Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku oyunu oynayacağız. Ve bayağıdır video atmıyordum. Ve bayağıdır bir yıldır falan korku oyunu çek çekmeyip facecam'li video da atmıyorum. Birkaç yıldır. Ee, video, at video atmamamın sebebi ee, aklıma video fikri gelmiyor. Neyse video e, oyunumuza geçelim. Yükleniyor yazıyor ekran. Hayda. Reklam var. Oğlum yürü git, telif yiyeceğiz. Ne diyor? West Painting. Bir dakika. Bir dakika.
Söyle bakalım, diğer okey oyunlarını oynamak için ayda
Ya. Arkadaşlar ee, oyun nasıl Türkçe yapılıyor bilmiyorum. Yani gözükmedi. Ne diyor ki? Oo. Şimşeğe bak lan. Ana. Şimşek bir çakıyor falan filan. Onu sikeyim. Tövbe tövbe ya arkadaşlar. Kusura bakmayın küfür ettiğim için de. Bundan çıkınca insan korkuyor abi. İnsanın anahtarı bulacağız. Kamera burada. Aynen kamera buradaymış. Elim gelmesin kameraya da. Çarşaf. Oğlum o nerede lan? Na. Bakın. Ketçap o, bir şey değil ya. Ketçap ketçap o arkadaşlar. Ketçap o. Bir şey değil. I can't take no more. You must hurry. Bir İngilizcem yok. Aa, A F K bırak bir. Bak sen. Döverim bak seni oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Abi o kim ya? Burada bir şey yok. Tövbe tövbe. Abi deli misiniz siz?
Ne oğlum? Önümde tekerlekli sandalye belirdi. Oğlum Slendrina özentisi bu.
Özenmeyin. Kendiniz o fikir bulun ve oyunuzu yapın.
Abi iyi misin? Hoppa, şarj da bitiyor. Hops. Gel bakayım. Oğlum o gelince hareket edemiyor lan karakter. Karakter böyle oluyor. Çok yakışıklıyım ya. Neyse bakalım gidelim. To find okuyamadım ki.
Expression statement, please, and I'm waiting. You outside, hurry up.
Çok İngilizce işte, İngilizce. Benden başka birisinin sesi yürümez. Oğlum dolabı ceset, ay ceset diyorum, kocaman adam sandım. Geç. Cennete geldik lan. Cennette böyle ses mi oluyor? Saçmalamayayım biraz. Nereye geldik lan böyle? Ne? Oğlum Spider-Man'in evrenine mi gidiyoruz lan?
No way home. Spider-Man No Way Home.
Bana bakıyor. Tamam. Bu ne oğlum? Ee, bir dakika. Buna mı vereceğim?
Bu kim lan? Bu kim? Bu kim lan? Neyse arkadaşlar, bu oyunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Oyun. Oyun. Neyse, siz ikincisi ve üçüncüsü gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Zaten abone olmak gram umurumda değil. Ee, sizi eğlendirmek için yapıyorum. Gerçekten bu arada inan, inan ister inan ister inanmayın. Oğlum ne altı dakika oldu lan. Neyse işte. İster ister abonelikten çıkın, beni hiç ilgilendirmez ama sizi eğlendirmek için yapıyorum. Beğendiyseniz e, like tuşuna basın. Beğenmediyseniz ekranı ters çevirip şöyle bir şey olacak. Like tuşu, ona basın. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.